Merhaba sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Borsa İstanbul haftanın dördüncü açılış gününü 0.05 pozitif tamamladı. 152,5 milyar bir arkadaşlar hacim var. Oldukça büyük bir işlem hacmi söz konusu. Merkezin rezervlerindeki yükseliş sürüyor. Avrupa Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Bunlar günün önemli haberleriydi. Saat 16.11'de Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu arkadaşlar. %225 oranındaki hem %125 bedelsiz %100 bedelli sermaye arttırımının takvimi belli oldu. Şimdi burada rüçhan hakkı kullanma dönemi olduğu için 7. ayın 19 2024 ile 8. ayın 2 2024 tarihleri arasında, yani yarından itibaren bedelliye katılabiliyorsunuz. Bedelliye katılmak istiyorsanız da bu 1 lira rüçhan hakkı kullandırarak hesabınızda para olması gerekiyor. Eğer bedelliye katılmak istemiyorsanız da bu 15 gün süre boyunca rüçhan pazarında kontrolmatik hisselerinizi satmanız gerekiyor. Yoksa büyük zarar edersiniz. %125'lik bedel sermaye arttırımı ise otomatik olarak gerçekleşecek. Evet sevgili dostlar, toplam %225'lik yarın başlayacak olan sermaye arttırım takvimi yayınlanmış oldu. Lütfen takvime ve özellikle bedelli sermaye arttırımı için takvime dikkat ediniz. Tarihler önemli. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar, bol kazançlar.